Merhaba çocuklar. Bugün sizlere Altın Yumurtlayan Tavuk masalı anlatacağım. Hazırsak başlayalım. Boz bir eşek gördüm. Takıldım peşine. O önde, ben arkada. Az gittik, uz gittik, dere tepe düz gittik. Derken eşek bana masal anlattı. Vallahi aklım şaştı. Ne mi anlattı? Durun ben de size anlatayım. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer tellal, pireler berber, eşekler hamal iken, ben ninemin beşiğinde tıngır mıngır sallanırken, ormanın derinliklerinde yemyeşil bir köy varmış. Bu köyde yaşayan bir de köylü varmış. Bu köylü çok fakirmiş. Bu köylünün bir de tavuğu varmış. Altın renkli tüyleri olan, kırmızı bir ibiği olan bir tavukmuş bu. Sahibi her gün tavuğunu sever, okşar. Ona şefkat gösterirmiş. Tavuk ona her gün bir altın yumurta verirmiş. Köylü de o altın yumurtayı gider şehire bozdurur, geçimini bu şekilde sağlarmış. Gel zaman git zaman, damlaya damlaya göl olur ya, bizim fakir köylü zengin olmaya başlamış. Zengin oldukça tavuğunu sevmez olmuş. Tavuğu da bunu fark etmiş ama yine de her gün ona bir tane altın yumurta vermiş. Günlerden bir gün köylü kafasına koymuş. Daha çok zengin olmak istiyormuş. Karar vermiş. Tavuğun karnını açacak, içinde ne kadar altın varsa alıp daha da zengin olacakmış. Sabah erkenden kalkmış, tavuğunu yakalamış, tavuğu kesmiş, karnını açmış. Bir de ne görsün? Ne yumurta var, ne altın. Köylü bu yaptığına çok pişman olmuş. Gıdak gıt gıt gıdak gıt gıt dinleyin. Gıdak gıt gıt gıdak gıt gıt dinleyin. Bir haberim var sizlere ne güzel. Bir haberim var sizlere ne güzel. Altın bak bak altın bak bak yumurtam. Altın bak bak altın bak bak yumurtam. İçimde bir hazine yok bilesin. İçimde bir hazine yok bilesin. Sevgi şefkat sevgi şefkat bana yeter. Sevgi şefkat sevgi şefkat bana yeter. Aza kanaat etsen ne güzel. Aza kanaat etsen ne güzel.
İşte köylü çok pişman olmuş ama iş işten çoktan geçmiş. Gökten üç elma düşmüş. Biri bu masalı dinleyen siz çocukların başına, biri bu masalı anlatan benim başıma, biri de rahmetli tavuğun başına.